Bugün sizlerle beraber
Bu street mi yoksa şey mi yine?
kaldığımız yerden Phasmophobia'ya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ah yine aynı ev Allah'tan.
<laughs> Şansa.
Bir de kitap alırsak
Başka ev yok.
Yok bir tane daha var ya bunun diğeri. Onda da çatı katında döndürüyorsun
gidelim şuradan bir de
Yok yok, bende başka ev
yukarıda.
anahtar alalım.
yok.
Ha okey tamam. Ne aldınız siz? Sensör şey.
El feneri, bir de kitap.
Şey.
Hangi moddayız?
Tamam kanka sen profesyonel.
Tamam.
Evde.
Tamamdır.
Ben soldan
Ee, elektrik hangi katta? Elektrik hangi katta?
Kanka ilk kat sol taraf açıyor şimdi. Biz yerini bulalım.
Hızlıca bir gidelim. Şöyle bakalım.
Kemik araya koy.
Hayaleti arayalım arkadaşlar biraz. Şurada hayalet yok.
Açılmıştır şarteller. Kemik bulursan.
Tamam.
Buldum bura. Bura bura bura.
Tamam geliyorum. Neyi bulduk kanka? Dondurucu soğuk mu?
Hayır, hayalet ayak sesi verdi.
Emin misin burası olduğunu?
Okey tamam
Evet evet evet.
Ha, tamam.
geliyorum.
Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
Hızlıca gidelim bir.
Give us a sign.
Şuradan şunu alalım.
Where are you? Bir saniye. Tamam.
O da mı?
Kanka bilmiyoruz, bakacağız.
E M F öttü ya daha demin.
Bir saniye.
Siz kalın orada, ben bir E M F alıp geliyorum.
Ben bir konuşmayı denesem. Koysan tamam.
E M F mi veriyor?
Ben bir konuşmayı deneyeyim. Aynen. Çık sen bir çık.
Kaç verdi?
Kapattım.
Where are you? Are you here? How old are you? Where are you? How old are you?
Aktivite düşük şu an, konuş.
Where, where are you?
Tamam, konuştu.
Old. Tamam.
Hayaletimiz konuştu arkadaşlar. Spirit Box'ımız var.
Give us a sign. Give us a sign. Something right. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
Hayaletin adı ne?
Sus falan aç bari.
Ya Ghost deyince de oluyor zaten ya, çok da mühim değil ama bakayım bekle.
Aa, kışkırtmak için. Arkadaşlar bunun gibi Phasmophobia'yı kaldırdığımız yerden
Şeyde de Ghost deyince de oluyor diyorlar yani. Bakayım bekle. Lisa.
kal.
Lisa. Lisa.
Tamam.
U V'miz var.
Görev, görevler ne? Hayal tütsü, fotoğraf, okey.
Foto bende var. Tütsüyü de alıyorum, bekle. Gerçi fotoğraf alamam.
Şeyleri götürelim. Ben zaten geri geleceğim ya, sıkıntı yok.
U V ışığı alacak yerim var bu arada.
Aldım ben, aldım burada bak.
Tamam işte onu alacağım zaten.
Tamam, götürüyorum hepsini tek tek.
Tamam.
Ne durumdasın?
Hızlıca bir gidelim.
Ses var mı?
Kız ölmüş değil mi burada? Dondurucu soğukluk var. Dondurucu soğukluk var. Lisa.
Konuşmuş bu arada.
Evet konuştu konuştu. Lisa. You are friendly. Sesim geliyor mu benim size?
Geliyor kanka, geliyor.
Dondurucu soğukluk var. Unutmayın. Dondurucu soğukluk var.
Tamam, işaretledik.
Bir de Spirit Box var.
Tamam, dur bakalım ne.
Li- Lisa, are you friendly? Lisa.
Parmak izi varsa, hayalet küresi varsa, yazı varsa demon.
Bir bakalım. Hayalet kapıyı açtı. Hayalet yazısı var. Tam bana dedi ki bak, bana şunu dedi. Hayalet bana şey dedi, gidin.
Ne dedi?
Gidin dedi, gidin.
Tamam kanka, gidecek halimiz yok. Onun keyfine göre hareket etmiyoruz.
Kankam bak kapıyı açtı bak, fotoğrafa bak, anlayacaksın. Are you friendly dedim, yok dedi, kapıyı açtı, çık git lan dedi.
<laughs> Ama ne olacak, tekrar girelim, boş ver.
Bu hikayede yanan bizimkiler gibi olacak.
Görevimiz neydi şimdi bakalım.
Anlamıyorum. Hah.
Ee,
Fingerprints var.
Hepiniz üst üste konuşuyorsunuz.
tütsü kullanarak şeyi temizleyeceğiz, odayı. Bir de
Hayaletimiz Wraith.
Tütsüyü ben aldım.
Hay
Ama bağırma
tamam aldın çak.
hayaletimiz Wraith.
bağırma çocuğum, bağırma bağırma.
Parmak izi var mı kanka?
Var.
Parmak izi var, okey tamam.
Şimdi dur ben bir sesinizi ayarlayayım. Şöyle
Sen parmak izinin fotoğrafını çek bir de. Sana da.
çektim. Bakabilirsiniz C'den.
Kapı sanırım o etkileşimde. Tamam aynen, parmak izi yap.
Evet. Yaptım. Fenerim olmadığı için yani hem
Hayalete Wraith mi dedi o, anlamadım.
Görevleri yapalım bir de.
Evet Wraith.
Wraith.
O zaman şeyi kapatıyorum ben.
Kapat.
Ee, su vermiş birisi. Onun fotoğrafını çekerseniz iyi olur.
Tam çekeceğim. Hızlıca bir gidelim.
Hızlıca bir hayaletimizi...
Yine yukarıdaki masaya kaçarız. Atakta haberiniz olsun.
Tamam.
Yo, ben şu sol taraftaki yere
Korktum biliyor musunuz? Çok korktum.
Ya o da olur, mantıklı aynen.
Bizimkiler sandım. Nerede?
Ee, onu çek.
Çektim.
Kanka kızdıralım. Lisa adı. Kapat telefonu ya. Nerede çaldı? İçeride çaldı.
Kapattık.
Attack me. Attack me. Show yourself. Show yourself.
Hızlıca bir kaçacağımız yeri seçelim.
Show yourself.
Hayalet saldırıyor.
Show yourself.
Şunu da atalım. Şunu alalım. At şunu. Şunu al. Tamam. Üstte kaçış yeri var dedi bizimkiler. Boş verin şu an oraya. Ben ölmek istemiyorum sonuçta. Kapıyı bile açmış buradaki manyak. Nereye kaçabiliriz ya? Dolap neredeydi? Üst katta. Ben üst kata kadar çıktım biliyor musun? İşte korku.
Gel gel alt kata masaya gidecek. Ananı avradı. Aklım
Ne oldu lan? Nerede? Dolap nerede?
Ya dolap gel gel. Burada da işte emin olamadık hangisine gideceğimizi, duruma göre kaçacağız. Sağda spawn olursa yukarı kaçacağız. Burada spawn olursa dolaba, dolaba kaçacağız. Dolaplar solda ileride. Lisa.
Nerede spawn oluyor? Bir saniye, nerede spawn oluyor? Oraya bir şey atacağım.
Ha, dolaplar burada.
Şurada yani gösterdi bana. Tamam, burada kalsın.
Bir şey olmaz.
Lisa, show yourself. Lisa.
Hayalet büyük ihtimalle tek konuşuyor.
Konuşmasını istemiyorum ki ben de ondan. Diyorum şey atak yapsın.
İşte ben atak diyeceğim. Lisa. Come attack. Kill my friend. Lisa.
Lisa, show yourself. Attack me, attack me, show yourself.
Lisa. Kill my friend. Lisa. Kill my friend.
Kanka zorlu o zaman sen. Ben
Lisa, kill my friend. Lisa, kill my friend. Come here. Come. Kill my friend. Come here. Lisa. Ama ben niye ölüyorum lan? Sen öl.
Alo.
Kanka bekle geliyorum.
Die e, dead dedi, öldü. Anladınız işte.
Ya o konuşsun, boş ver, o boş konuşuyor ya.
Bence de git biraz daha sen zorla. Sonuçta kill my friend diyeceksin. Arkadaşlar canımızı sokakta mı bulmuşuz? Baksana şurada adam bekliyor şöyle. Ben canımı şahsen sokakta bulmadım.
Tamam.
Tamam. Aa şey olmuş, tütsü olmuş. Tamam, okey, bunu attım tütsü.
Hayaletin fotoğrafını mı çekeceğiz sadece?
Ama sigorta yapıştı.
Yok, atak yaptığı zaman.
Sen çakmak al. Çakmak al.
Çakmak. Niye?
Allah rızası için bakar mısınız? Yüzde birdeyim, birde.
Çünkü hayalet bizim üstümüze geldiğinde onu yavaşlatıyor ya, hani hunt yersek fotoğrafını çekerken atarsan ben de fotoğrafını çekip beni korumuş olursun.
Okey tamam.
Neyse.
Okey okey anladım, sıkıntı yok.
Şunu da içelim, garanti ben ölmeyeyim arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben canımı sokakta bulmadım. Fotoğraf makinemiz de var. Çok güzeliz ya.
Çakmağın var mı?
Var var.
Hızlıca bir şuradan gidelim.
Liza biz geldik. Evde misin?
E bur tamam. Lisa. Show yourself.
Show yourself. Ya şu telsiz açık bırakmanıza gerek yok. Görevi yaptık zaten. Show yourself. Show yourself. Show. Show yourself. Show yourself. Liza.
Sağdan verdi yine ayak sesini ya.
Üsttekini ben nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Duvarlardan da geçiyor. Onu ne yapacağız?
Kanka kaçacağız, oraya gelemiyor. Merak etme.
Tamam.
Bak gel göstereyim iki saniye.
Haçı yemiş beyler. Hunt yap. Haberiniz olsun. Haçı yemiş.
Afiyet olsun.
Şu tarafta bekleyelim.
Nerede göstersenize.
Gel gel bekleyelim.
Burada bekleyelim işte. Burada hunt yiyelim. Şuraya saklanalım.
Liza. Hele gel bir hele. Gel bir şey göstereyim.
Liza. Come on. Atak. Vladimir Vladimir.
<laughs> M F verme. Attack me. Ananı avradı.
Açma açma. Neden açıyorsun?
Neden?
Neyi açıyorum?
Işınlanıyor sigortayı açınca.
Ha.
Güçleniyor.
Bilmiyordum bunu.
Sigortayı açmanla bu arada kafa attı bana, biliyorsun değil mi?
Yo.
Bu at, bunu da yemiş, bu hacı da yemiş, tamam.
Yo, bir dışı kalmış.
Lisa, attack me. Attack me. Lisa.
Gözüktü mü peki sana?
Lisa gel artık be. Gözüktü gözüktü. Kafa attı diyorum.
Tamam
Dibimde burnumun dibinde.
Görüntünün yanında bir şey yok.
Peki o zaman bir daha aç. Fotoğrafını çekelim, kapatalım.
Neyi açayım? Yok açma açma. O zaten gelecek koşa koşa. Lisa. Gelmezsen. Lisa. Show yourself. Attack me. Show yourself. Attack me. Attack me. Lisa.
Kankam gelmiyor işte.
Abi haçın bir, bir yarısını daha yemesi lazım. Elektriği tekrar açman gerekiyor. Ay, elektriği tekrar açmamız gerekiyor haberin olsun.
Ölürüz ölürüz.
Ya bir kereliğine, bir kereliğine.
Zaten. Haçları yok zaten.
Hayır. Haçın işte her elektriği açtığımızda bir tanesini yemedi mi? Ben mi yanlış gördüm?
Evet.
Ya işte.
Haçı yine evde.
Tamam. Tam diğer yarısını da yedim. Sakin ol, diğer yarısını da yedim. Gelecek şimdi. Geliyor hatta.
Sen içeride dur. Sen içeride dur.
Kapat. Kapat dolabı.
Sen git. Ka-
Ya da niye çıkmaya? Gel ya, fotoğrafını çekeceksin gel.
ben çekeceğim. Ben
Gelin ikimiz.
Bekliyoruz işte.
ben de beş tane var.
Gelmesini bekliyorum. Atak yapmasını bekliyorum.
Lisa. Lisa.
Show yourself.
Lisa attack Lisa.
Come attack. Bak ne yap biliyor musun? Kız dolapta saklansın. Sen elektriği aç.
Lisa.
Duyuyor musun beni?
Lisa. Kanka boş ver elektriği zaten gelecek şimdi doğru. Lisa attack Lisa.
Tamam tamam açalım açalım. Bırak ölsün ya. Açalım açalım. Aç aç.
Ben niye ölüyorum abi ya?
Ben öleceğim oğlum ben.
Gel sen. Sen gel.
E tamam.
Aç sen gel boş ver bırak o takılsın.
Aç kapat.
Dolaba gir.
Tamam git konuş, git konuş.
Show yourself. Kapatabilirsin.
Kapat. <laughs>
Kapat kapat.
Ne oldu ya?
Zaten kapatmışsın.
Evet kapattım da. Ne oldu? Niye gelmiyor?
Ne bileyim, ayak sesi duydum.
Gel gel gidelim gel. Fotoğrafını çekeceğim.
Beş tane.
Lisa, show yourself. Lisa. Lisa, show yourself. Lisa, show yourself. Kanka oradan kaçılmıyor ama dikkat et. İşimiz gücümüz var. Lisa.
Şurada bekleyeceğim. Çek gelmiyor bu. Hayatımda gördüğüm en utangaç hayalet yani. Ana. Kendime tilt oldum. Bak o da orada pusuyor. İnanılmaz. Elimizde bir şey de yok ki arkadaş, kafasına atalım hayvan. Hayaletin. Kaç! Kaç! Fotoğraf makinesi de bendeydi. Yapacak yani olacak iş değil bu. Gerçi yırttı ya. Şey koydu. Şimdi şurada beliriyormuş değil mi? Ama yok ki hayalet. Hayalet büyük ihtimal üstte diyeceğim de yok. Üstte de olamaz. Hayalet geldi, çekeyim seni hadi ya, uğraştırma.
Yok abi, hayalet görünürde yok arkadaşlar. Şu an saldırıyor. Saldırı modunda bizimkilerden biri bile ölmezse tamamdır. Anında kapıyı kapattı.
Değil mi burada spawn olduğunu?
Kanka nereye gittin ya? Arabada yoksun.
Buradayım.
Ha tamam.
Nerede ya hayalet spawn oldu?
Çektin mi fotoğrafını?
Hayır.
Tuvalette geç bakayım tuvaletin kapısına.
Niye?
Ha, bekle şimdi burada fotoğrafını çekeceğim. Var mı sende?
Yok. Nerede spawn oldu?
Gel gel orada değil, burada bekle. Gel gel. Şuraya gel. Bu tuvaleti çekeceksin. Kapat bu kapıyı da. Ha, tamam. Lisa, attack me. Show yourself. Hala kapıyı açıyor ya. Allah'ım yarabbim. Sal şu kapıyı. Dolap var orada. Gideceğiz o tarafa. Lisa, attack me. Show yourself. Show yourself Lisa. Show yourself. Show yourself. Lisa, show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Umarım bizimkimiz de saldır.
Çekeceksin, kaçma, çekeceksin. İşin yok. Dolabı kapat.
Kapattık. Yani ben kapattım.
Kanka dolaba girmedin mi? Sen neredesin?
Da. Hayır. Farklı Farklı.
Yok Lisa burada da. Bizim diğer eleman nerede? Öldü.
Öldüm öldüm. Arkadaşlar hayaletimiz şuydu. Gözükmüyor da. Çok kötü bir şey ya. Bizimkiler yüzünden öldüm ben. Çekmiş miyim bari? Çekemedim. Senin yüzünden öldüm. Senin. Bana bak bana.
Fotoğrafını... Sen neredesin? Bende gözükmüyorsun.
O üst kata kadar kaçtı.
Benim şeyde öldü ya, dolapta öldü. Dolabı kapatamadı herhalde.
Kapattım, dolabı açtı sonra.
Benle alakası yok, o çekecekti. Kamera ondaydı. Çekemedi.
Abi.
Yo niye çekeyim ölsün, boş ver ya.
Lan çek ki para gelsin. Siz nasıl adi.
Şimdi o riske girmiyorum.
Bak burada mazlum mazlum gariban gariban ölmüşüm.
Seni koydum.
Hainler bizimkiler ya.
Kaçmıyor.
Bakalım hadi. Ha? Şey, gel.
<laughs> Bakmıyorsun beni şu an.
Bir yandan arkadaşımla konuşuyorum. O yüzden anlayamıyorum.
Çifte denk geldik işte, olay bu.
Tamam boş ver, çekmeyelim.
Çekmeyelim diyor ya. Beni öldürttüler bilerek.
Şey, e, bir sonraki hani elde tamam sen koy, ben yaparım görevleri.
Al.
Tamam. Ya.
Yaptıkları hak değil.
Lisa geliyor.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Hayaleti bulduk en azından. Vireik'te. Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.